Spor merkezleri sadece görsellikleriyle değil, sundukları imkanlarla da bizlere çok geniş bir dünyanın kapısını açıyorlar ve bir merkezdeyiz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Zone of Speedy firmasına konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahipleri Şafak Bey ve Yağız Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Şafak Bey, Yağız Bey merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Hoş geldiniz. Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma abiyle başlamak isteyeceğim, Şafak Bey'le.
O şeref bize.
Şafak Bey, ben burada yapmış olduğumuz işlerden <clears throat> bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Şafak Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
Ben Şafak Temur, 1992 İzmir doğumluyum. Spora 6 yaşında başladım ve spor benim için tamamen bir aşk teşkil ediyor. Sporla yatıp sporla kalkıyorum. 6 seneye yakın jimnastik yaptım. Jimnastikten sonra atletizm branşına yönlendirdi beni antrenörlerim.
Evet.
Bunların yanında ailemin çok desteği oldu ve 22 yaşına kadar profesyonel olarak atletizm yaptım. Üniversite 2. sınıfta atletizmi bırakıp akademik kariyere yönelme kararı aldım.
Evet.
Bu yönde de iyi oldu.
Faaliyetlerimiz şu an burada devam ediyor diyebiliriz.
Devam ediyor.
Ben kardeşinize Yağız Bey'e dönmek isteyeceğim.
Tabii ki.
Tekrar merhabalar Yağız Bey.
Merhabalar.
Sizleri tanıyabilir miyiz efendim? Yağız Bey kimdir? Sizlerin sektöre girişi nasıl oldu? Buyurun.
Ben Yağız Temur, 1994 İzmir doğumluyum.
Evet.
Ben de abimle beraber 5 yaşında jimnastik sporuna başladım.
Evet.
Jimnastik sporundan sonra atletizme yöneldim ben de abimin arkasından.
Evet.
Daha sonra 2013 yılında 9 Eylül Üniversitesi Antrenörlük bölümünü kazandım. Okumaya devam ediyorum. 4. sınıftayım. Atletizmi bırakmak zorunda kaldım spor salonuna yönelince.
Evet. Şu an iki kardeş sırt sırta omuz omuza verdik. Burada mücadele ediyoruz diyebiliriz. Peki Şafak Bey, neler yapıyoruz efendim burada?
Aynen öyle. Burada neler yapıyoruz? Benim her zaman istediğim bir şekilde, hayal ettiğim bir şekilde Türk sporunun gelişmesini sağlamak olduğundan ve bunun da en başta çocuklardan, yani altyapıdan geçtiğini bildiğim için
Çok önemli değil mi o yaş?
Evet, kesinlikle.
evet, yani o 11 yaşına kadar çocukların bütün o yardımcı biyomotor yetilerini kazanması çok önemli bir şey. Bunu bildiğim için de ben de Hareket Eğitim Merkezi adı altında küçük çocuklar için güzel bir yer açtım ve bunun dışında da 11 yaşından büyük çocuklar için de, yani doğumdan ölüme kadar olan insanlar için de bir sağlıklı yaşam merkezi açmak istedim.
Bunu açarken ki amacımız etraftaki İzmir olsun ve şehir dışındaki iller olsun, buradaki spor bilgi ya da kültürünün kirliliğinin önüne geçmektir. Ve belirleyen adım, emin adımlarla da bu şekilde devam ediyoruz.
Kesinlikle, çünkü spor hayatımızdaki aslında birçok kötülüklerden de bizi koruyor özellikle.
Evet.
Çok küçük yaşlarda bunu alınca, değil mi? İnsanlar çünkü boş zamanlarında genelde çok farklı şeylere yönelebiliyorlar gerçekten.
Evet. Yönelebiliyorlar.
Bu konuda da aslında bir avantaj sağlıyor. Bir psikolojik destek bile verebiliyor aslında. Çünkü insanlar burada, değil mi? Ayrıldıktan sonra mutlu oluyorlar aslında.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle çünkü spor yaparken ister istemez mutluluk hormonları üst düzey olduğundan dolayı spor salonundan çıktığınız anda bütün günün o yorgunluklarını unutmuş oluyorsunuz ve yastığa koyduğunuzda başınızı tamamen rahat oluyorsunuz.
Evet. Değil mi? Ne kadar güzel ama insanlar buna rağmen Yağız Bey, hani bazen bilinçsiz bir şekilde sporda yapılabiliyor.
Aynen öyle.
Maalesef bilmiyoruz. Şu zihniyette çünkü ilerliyoruz. Kolumuz böyle olsun, bacaklar böyle olsun gibi düşünceler olur mu? Ya bizlerin hangi kıstasları göz önünde bulundurulması? Yani doğru spor nasıl yapılır?
Doğru spor şöyle yapılır. Sizin de dediğiniz gibi kolum şöyle olsun, kolum böyle olsun deyip sıradan bir fitness salonlarında 100-200 kişilerin arasında çalışmakla değil, doğru şekilde güzel bir spor stüdyosunda fonksiyonel antrenmanlar yapabiliriz.
Sizin gibi aslında yani buradaki en büyük avantajınız buraya gelen üyelerinize birebir hizmet veriyor olmanız.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bir yandan da o yüzden açtık zaten bu spor salonunu.
Evet.
Fitness salonlarından biraz ayrı olsun istedik. Birebir özel dersler uyguluyoruz gelen üyelerimize, müşterilerimize.
Evet.
O şekilde.
Bu şekilde diyebiliriz ama bence başarınızın en büyük sırrı bir kere gerek Şafak Bey gerek Yağız'ı çok severek yapıyorsunuz bu işi. Yani
Evet, evet.
Aynen öyle.
severek ve inanarak, bu çok net bir şekilde belli gerçekten.
Evet.
Yani önce hizmet, ondan sonra ticaret diyoruz bu
Evet,
Aynen öyle.
noktada. Peki toplamda kaç tane üyeniz var burada?
kesinlikle.
Şu anda 28 tane üyemiz var.
Evet.
20 tanesi yaklaşık bayan, 8 tanesi erkek.
Evet.
Bunların dışında özel olarak profesyonel sporcularla da kuvvet ve kondisyon koçluğu yapmaktayız bazı takımlarda.
Siz de aynı şekilde kondisyonerlik yapıyorsunuz sanırım Şafak Bey.
Evet. Fenerbahçe Yüzme Şubesi'nde kondisyonerlik yapıyorum.
Evet.
Aynı zamanda Türkiye Olimpiyat Hazırlık Merkezi İzmir şubesinde milli jimnastikçileri, milli tekvandocuları ve milli atletleri kuvvet ve kondisyon koçluğu yapıyorum.
Evet.
O şekilde.
Bu şekilde diyebiliriz. Peki gelen üyeler genelde nerelerden geliyorlar Yağız Bey? Yani İzmir ağırlıklı mı, çeşitli yerlerden gelen var mı?
Genelde İzmir ağırlıklı geliyorlar ama çeşitli illerden gelen üyelerimiz de var.
Evet, aslında sizi mutlu ediyor olsa gerek.
Evet,
Değil mi?
Evet, çok mutlu ediyor.
Buraya gelmek.
aynen öyle oluyor.
Ama şu da çok, burada bir aile havası var.
Hani bu çok net belli.
Evet.
İçeriye girdiğinizden itibaren bunu hissedebiliyorsunuz.
Sağ olun.
Peki Şafak Bey, yani bu yola çıkarken mutlaka bir hedef koydunuz. Evet, daha çiçeği burnundayız diyebiliriz ama hedef mutlaka vardır.
Evet.
Bunlara ulaşabildiniz mi? Hani bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olacak?
Dediğiniz gibi daha çiçeği burnundayız. Açılalı birkaç ay oldu.
Evet.
Buna başlarken ki tabii ki hedeflerimiz vardı. Bu hedeflere daha ulaştık mı? Ulaşmadık. Ulaşsak da her zaman önümüzde yeni bir hedef olacak. Çünkü hedefsiz hiçbir şekilde yaşayamayız. Her zaman önüne hedef koyacağız. Hedef koyarak daha da ilerlemeye çalışacağız. Belki ilerleyen zamanlarda yeni şubeler açmayı da düşünüyoruz. Ama şu anda tabii ki önce kendi içimizde kaliteli bir şekilde hizmet vererek, evet.
Evet. Tabii bundan taviz vermemek gerekiyor. Çünkü yapılabilecek hatalar çok ciddi sonuçlar doğurabilir.
Kesinlikle.
Evet, sakatlık ölüme kadar gidebiliyor. Çünkü bize gelen insanlar sadece sağlıklı yaşam için değil, başka yerde spor yapıp kendini sakatlayıp düzeltmeye gelen insanlar da oluyor. Bunlarla çok karşılaşıyoruz.
Evet. Bir de şu konuda bilinçlendirmek istiyoruz buradaki ekran başındaki izleyicilerimize. Bazen yanlış ilaçlar, proteinler de kullanılabiliyor. Yani bu konudaki aktarmak istedikleriniz neler?
<clears throat> Sadece protein olarak bakmayalım. Ergojenik madde illegal olarak da ekstra olarak alınan aslında çok fazla maddeler var ve bunların hepsi bilgi kirliliğinden meydana geliyor. Aslında bunların okullarını okutulup daha iyi insanlar yetiştirmek adına çok güzel şeyler yapabiliriz. Çünkü bunlar artık tabiri caizse merdiven altında bile üretilen şeylerle kenar kıyı spor salonlarında çocuklara daha kuvvet verir, daha performansını arttırır diye verilerek çocuklar sakatlanıyor.
Değil mi? Maalesef.
Kalp krizi riskine bile sebep oluyor ki ölen muhakkak bir sürü insan oluyor.
Maalesef.
Gazetelerde görüyoruz.
Bunu da görüyoruz. Bunların yaşanmamasını temenni edelim.
Evet.
Mutlaka bilene danışmak gerekiyor.
Gerekiyor.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Peki Yağız
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bey, buradan son olarak efendim İzmir halkına, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz?
Şöyle spor salonlarını seçerken bilinçli olarak seçsinler. Eğitmenlerinin geçmişlerini bence bir araştırsınlar.
Değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle sizler gibi çekirdekten yetişmiş bir isim olmasını temenni edelim.
Sağ olun.
Sizler neler aktarmak istersiniz Şafak Bey?
Valla kardeşimin, Yağız hocamın dediklerine ben de katılıyorum.
Evet.
Hani birazcık özen gösterirlerse, eğitmenlerin kimler olduğunu araştırırlarsa ya da hani oradaki spor salonunda neler yapıldığını anlatırlarsa daha da iyi olur bizim için. Hani hiç değilse bilgi kirliliğinin önüne geçilmiş olur. Herkes iyi şeyler yapmaya çalışır.
Evet, biz de herkesi buraya davet etmiş olalım. Ben tekrar teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu güzel şehrimize, <clears throat> İzmir'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Zone of Speedy firmasına konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.